İnşallah sesimizi. Biz buraya yakıt almaya geldik. Aldığımız zaman bu köpek, pitbull köpeği geldi. Arkadaş korktu mazot kapağını kapatmaya. Birden ben kapatmaya çalışınca burası açık kaldı.
Kapı açıktı.
Kapı açıktı.
Kapıdan içeri girdi.
Jandarma da haber verdik, itfaiye de haber verdik. Ama belediye kimse gelip artık bütün yetkili kişilere haber verdik ama kimse bir şey yapamıyor. Biz de burada 3-4 saattir mağduruz.
3-4 saattir biz burada mağduruz yani.
Gidemiyoruz işimizin başına, çalışmaya gidiyorduk. Yakıt almaya geldik. Burada mağdur kaldık işte bu şekilde. Ama bunu çıkartabiliriz normalde ama insanlarımıza zarar verir diye biz yetkililerden şu an çözüm bekliyoruz.
Ya onlar nasıl güvenli hissediyorsa sıkıntı yok abi.
Yine veteriner hekim tedbiri elden bırakmıyor.